Selamünaleyküm arkadaşlar. Gıybet, bir kimseyi arkasından hoşlanmayacağı şekilde anmaktır ki, Kur'an ve sünnetin şiddetle nehyettiği çok ağır bir cürümdür. Ancak gelin görün ki gıybet toplumumuzda oldukça yaygın ve gıybet edenlerin gıybet esnasında yeri geldiğinde kardeşinin aleyhinde çok rahat konuştuğunu görebiliyoruz. Halbuki gıybet, İslam kardeşliğini bozan, toplum düzenini alt üst eden, birlik ve beraberlik ruhunu öldürerek kalplere kin ve husumet tohumları saçan büyük günahlardan biridir. Böyle olmakla beraber birçok kimse cahilane bir düşünceyle, söylediğinin gerçek olmasıyla kendisini avutur. Halbuki gıybet zaten gerçek olan bir kusurun sahibinin gıyabında söylenmesidir. Gerçek olmayanı söylemekse iftiradır. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün gıybet nedir bilir misiniz diye sormuştu. Ashab-ı kiram Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gıybet din kardeşine hoşlanmadığı bir şeyle anmandır buyurdu. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu sefer söylenen ayıp eğer o kardeşimde varsa ne dersiniz diye soruldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eğer söylediğin şey onda varsa gıybet ettin, yoksa ona iftira ettin demektir buyurdu. Peki arkadaşlar, gıybetin tarifini yaptıktan sonra şimdi de gıybet edenlerin durumundan bahsedelim. Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Miraca çıkarıldığımda ben bakırdan tırnaklarla yüzlerini ve göğüslerini tırmalayan bir topluluğun yanından geçtim. Ey Cebrail, bunlar kimlerdir diye sordum. Bunlar gıybet etmek suretiyle insanların etlerini yiyenler ve onların şeref ve namuslarıyla oynayanlardır cevabını verdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın azatlısı Ubeyd şöyle anlatır. İki kadın oruç tutuyorlardı. Öğle üzeri bir kimse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek Ya Resulallah, şurada iki kadın var, oruç tutuyorlar. Neredeyse susuzluktan ölecekler. Müsaade buyurursanız oruçlarını bozsunlar dedi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ondan yüz çevirdi ve cevap vermedi. Gelen kimse sözünü tekrar ederek Ya Nebiyallah, vallahi neredeyse ölecekler dedi. Fahri Kainat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çağır onları buyurdu. Kadınlar geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kap istedi. Kadınlardan birine vererek içindekileri çıkar dedi. Kadın kabın yarısını dolduracak kadar kan, cerahat ve et kustu. Diğerine de aynı şekilde emir buyurunca o da kabı dolduruncaya kadar kan ve taze et çıkardı. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu iki kadın Allah'ın helal kıldığı şeylerden kendilerini tutarak onlara karşı oruçlu oldular. Haram kıldığı şeyleri yaparak da iftar edip oruçlarını bozdular. Biri diğerinin yanına oturup insanların etlerini yemeye başladılar. Yani gıybet ettiler buyurdu. Başka bir hadis-i şerifte İbn Ömer radıyallahu anhuma Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu dedi.
Allah'ı anmaksızın çok konuşmayın. Allah'ın zikri dışında çok söz söylemek kalbi katılaştırır. Katı kalpli olanlarınsa Allah'tan en uzak kimseler olduğu kesindir. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü! Safiye'nin şöyle şöyle oluşu sana yeter dedim. Ravilerden biri bu sözle Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın onun kısa boylu oluşunu kastettiğini söylüyor. Bunun üzerine Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam, Ey Ayşe! Öyle bir söz söyledin ki eğer o söz denize karışsaydı onun suyunu bozardı buyurdu. Yine Hazreti Ayşe radıyallahu anha dedi ki, ben bir başka günde kendisine bir insanın durumunu takliden hikaye etmiştim. Bunun üzerine Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam da, bana dünyanın en kıymetli şeylerini verseler ben yine de bir insanın hoşlanmayacağı bir şekilde taklit edip anmayı kesinlikle istemem buyurdu. Bir başka hadis-i şerifte Ebu Berze radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Ey diliyle iman edip de kalplerine iman tam olarak yerleşmeyen kimseler! Müslümanları gıybet etmeyiniz. Onların kusurlarını da araştırmayınız. Kim Müslümanların kusurlarını araştırırsa Allah da onun kusurlarını araştırır. Allah kimin kusurlarını araştırırsa onu evinin içinde bile olsa rezil eder. Evet kardeşlerim, bunca zikredilenlerden sonra anlaşılan o ki, gıybet edenler gerek bu dünyada, gerekse yarın hesap zamanında türlü sıkıntılarla karşılaşacaklar. Ve yapmış oldukları gıybet yüzünden nice nice salih amelleri boşa gidecek. Rabbim bizleri gıybet edip bu durumlara düşmekten muhafaza eylesin. Amin.
Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu ve bunun gibi videolar için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Selam ve dua ile.